Bakın basit gibi geliyor da. Şimdi şurada
Bir ölü gibiyiz. Yani ölü yıkayıcısının önündeki ölü neyse bir selefimizin elinde o kardeşler. Böyle olmadığımız müddetçe iflah olmayız.
bak diyor ki burada bunlar kendine selefi diyenler. Diyor ki bak ilkinde 50 hadis şu kaleme beyaz dese, selef de siyah dese bize göre bu kalem siyahtır. Selef dedikleri kim? Eski ulema. Eski dedikleri ne? Daha yakın zamanda ölen Abdullah bin Baz selef sayılıyor. Useymin selef sayılıyor. Daha bir 2-3 sene önce, kaç sene oldu bilmiyorum öyle. Çok az oldu yani. 5 sene. Şimdi yani araya bakın, araya giren kişilere teslim oluyorlar. Kur'an-ı Kerim'e görüyor musunuz? Burada ne diyor?
Doğru mu? Nereye çeviriyorsa oraya çeviriyor. Var mı ölünün seçme şansı? Bizim de selefimizin önünde bir ölü gibiyiz. Seçme şansımız yok.
Bak selefimizin önünde ölü gibiyiz. Selefimizin önünde ölü gibiyiz. Seçme şansımız yok diyor. Evet.
Onun gibi inanıp onun gibi amel etmek zorundayız. Başka bir alternatifimiz yok. Unutmayın kardeşler, Allah'a yemin olsun ki bu cihattan daha büyük bir meseledir. Bugün Bin Baz'ın, Fevzan'ın, Elbani'nin bilmem icmasını bilmediği şeyi bugün Ankara'da, Kayseri'de, Malatya'daki adam bilecek, öyle mi? Ben de bakacağım ya acaba doğrudan mı? Çünkü biz delil olduğu zaman döneriz diyenlerden değiliz onlar gibi.
Bak delil olduğu zaman delile uyarız diyenlerden değiliz diyor. Delil ne? Evet. Bak ne dedi? Bunlar hadise uyduğu kabul edilen bir gruptur. 50 tane hadis şu kalem beyaz dese hadis bu. Selef siyah dese ben ona uyarım. Niye? Çünkü Allah'a güven kaybolmuş. O aradakilere uymaları lazım ki kurtulsunlar.